Bismillahirrahmanirrahim.
Haber vereyim Hamza abi.
Abi ver tabii, ne yapıyorsun?
Ver ver. Ver hacı abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hamza abi alt demiri.
Bırakın.
<laughs>
Çek elini.
Ya ne eli ya, bıraksana.
Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Hamza abi.
Oğlum bak. Oynama benimle.
Dur abi başla.
Başta Subhaneke, Subhaneke'den başla.
Bir dakika, niye herkes? Ne oluyor ya? Abi bırak. Abi, abi bak bırak bırak, tutma.
Dur lan. Oğlum bir dur.
<laughs> Tutma abi, bıraksana şunu. Abi sıkıntı yok ya.
Eyvah.
Oğlum ne oluyor lan?
Abi ya biz vazgeçebiliyor muyuz?
Çok geç Hamza abi.
Yok abi çok.
Ya yok abi, sen beni indir indir.
Sen bırak bırak. Abi demiri bıraksana.
İndirme şansım yok abi. Her şey için çok geç abi.
Abi bıraksana.
Abi. Bir şey olmaz ya.
Şu demir.
Abi kapa gözleri.
Abi demiri bir bırak.
Elim titriyor, dur.
Demiri bırak.
Elim titriyor.
<laughs> Woo! Abi demiri bıraksana ya. Abi.
Hamza abi başını arkaya yaslar mısın? Gözlerini aç. Haber vereceğim.
Yaslan arkana yaslan.
Ya ayağım titriyor benim.
Demiri bırak demiri. Demiri bıraksana abi.
Dur lan.
<laughs> Demiri bırak.
Dur diyorum. Lan dur.
<laughs> Abi demiri bırak.
Lan. Şerefsiz bu ya.
Şş, dur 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 dur.
Demiri bırak.
İsim neydi senin?
Arif baba.
Arif.
Yusuf.
Yusuf.
Abi üçten geriye say.
Bir dakika. Şimdi bu gerildi mi?
Hamza abi başını arkaya yasla. Atayım mı?
Bilmiyorum.
At at.
Attım.
Yapma.
Lan!
At.
Lan!
Ben de.
Lan!
Bağırma bağırma.
Lan bitti abi.
Lan! Tamam. Tamam indir. İndir.
Var mı abi?
Tamam abi tamam tamam.
Abi. Abi.
Ayağım titriyor.
Bir şey olmaz.
Abi.
Ayağım.
Sakin bırak sakin.
Var mı abi var?
Baba sakin.
Abi var.
Dur lan.
Tamam. <laughs>
Ayağım titriyor.
Bitti abi bitti. Abi.
Bitti bitti bu kadar işte.
Abi hareketlere bak ya.
Ayağım titriyor.
Ya bitti bitti.
Bu kadar.
Ananı avradım.
Yere.
Yusuf ecdadını senin Yusuf. Bir daha sana lan, bir daha arabaya almayacağım seni. Dur lan.
Abi kendine gel gel. Ama harbiden çok.
Lan.
Bu kadar mı ya? Bu kadar mı?
Bu kadar abi.
Ben sana bu kadar 2 dakikadır göstereceğim. Dur.
<laughs> Ayaklara. Ayaklara.
Dur.
Bir şey söyleyeyim mi, ben de korktum.
Dur lan. Dur Arif, elleme kemeri.
Doğuracak gibi duruyor. <laughs>
Arif.
Lan harbiden adam çok korktu ha.
Bu niye böyle? Tamam daha.
Abi bilmiyorum ya, adam indi mi ya?
Hamza abi sana ipleri yapıyor haberin olsun. Kaldık burada.
Sal gelsin hacı abi. İndiriyor abi şimdi.
Kaldık burada Hamza abi.
Arif.
O neydi ya?
Uçak geçiyor.
Nerede?
<laughs> O
Abi korktun mu?
Dur.
Baba ilk fırlattı ya. Bir böyle rüzgar çarpınca bir yere inerken de kötü oldu biliyor musun?
Ben altıma sıçtım yani. Ben de delikanlı gibi söyleyeyim ben.
Bir takla attık ya böyle hani.
Korktum ya. Aynen.
Ben demir yamuldu anasını avradım.
<laughs> Bırak bırak.
Dur.
<laughs> Demiri bırak.
Niye indirmiyor bu ya?
Dur lan.
Osman abi bende de kalp var.
Bir daha atacak galiba.
Dur lan.
Döndürme şunu.
<laughs> Takla attırsana bizi.
Döndü.
Abi indirsene şunu.
İndirsene beni be varsa. Bir daha biraz da piçim olur burayı.
Şş, kaldık burada. İndiriyor yavaş yavaş galiba.
Sal suyu gelsin.
Bir daha atacak Hamza abi.
Ayağım fena titriyor ya.
Şş, gerildi gerildi, bir daha atacak.
Arif.
Bir daha atacak.
Arif.
Bak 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 gerildi. Oo. İndiriyor ya la.
Yok abi. Oh.
Vay kine vay.
Adamın ömrüne Onur'a bak sen.
Hamza'ya bak sen.
Ananı avradını.
Adamın ömründen ömür gitti anasını.
Lan.
Vay kine.
Arif sallama şunu Arif.
Hamza abi bu kadar bitti.
Ben sana göstereceğim abi ne kadar. Neden bir anda attın bizi?
Atıyorum dedim, attım.
Döndürme şunu. Abi sen ne ettin ya?
Çok kısaymış ama ya.
Fazla kasmanı istemedim abi seni.
Abi. Binmeyin abi. <laughs> Ölürsünüz. Anam.